Boynuna madalyayı takıp süresinin sonunda millete veda edecek olan Cumhurbaşkanımıza biz sadakat gösteriyoruz. Bağlılık gösteriyoruz. Bugüne kadar yaptığı hayırlı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Yanlışları, eksikleri bir an evvel düzelteceğine inanıyoruz. Yolun, bahtın açık olsun Sayın Cumhurbaşkanım diyoruz. Tabii işin ikinci boyutu var. Bak o Hacı abiye bir kahvaltı ikram edeyim. Gel, gel, gel. Ah, ne güzel. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yanında maşallah o kadar büyük bir oy pusulası çıkacak ki karşınıza bir metre. Meğerse Türkiye'de yirmi dört parti seçime giriyormuş. İsimlerini yeni öğreniyoruz. İsimler birbirine benziyor, amblemler birbirine benziyor. Adı var, kendi yok. Türkiye'de iki yüze yakın parti kurulmuş. Turşu kurmaktan kolay maşallah. Herkes bir parti kurmuş. Bunların bir kısmı hakikaten var. Teşkilatları da var, genel başkanları da var. Bir kısmı da seçim zamanı bir yerden bir şey kapabilir miyiz? Bir ittifakın içerisine girsek bize de bir şey düşer mi diye kurmuşlar. Şaşırmayacağız çünkü herkes oy atacağı partinin ismini de amblemini de bunların içerisinden bulacak. Manisalılar ariftir. Yani Arif ismini kastederek söylemiyorum. Ariftir. Lep demeden leblebiyi bilir. Turnayı gözünden vurur. O yüzden nerede bir partisini sevdiğini, desteklediğini görüyorsa oraya oyunu verecek. Biz AK Parti olarak Cumhur İttifakı içindeyiz. Yanımızdaki Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Kendi amblemiyle ve kendi adaylarıyla seçime giriyor. Biz de AK Parti olarak kendi adaylarımızla, kendi amblemimizle seçime giriyoruz. Herkes kendi doğru bildiği, inandığı partisine oy verebilir. Hiçbir partinin tabanından da başka partilere ve her partinin seçmeninden